Hayallerin Ülkesinde 5. Bölüm. Soytarı Şeytan. Kral eğlenmek için atını mahmuzladı. Kanatlarını açmak yerine rüzgarı kucakladı. Bir soytarıya rastladı. Soytarılık yaptığı için karanlıklar ülkesinden bile kovulan bir umutsuz ruhu kucakladı. Kralın gücü tükendi. Hayallerin ülkesinde soytarıya kandığı yerde. Yaptığı seferleri soytarı belirledi. Attığı adımlara güller serdi. Kötü olabilirdi soytarı ama kralı eğlendirdi. Umutsuz bir arayıştı dinlendirdi. Kralın gücü tükendi. Hayallerin ülkesinde soytarıya kandığı yerde. Saraydan kahkahalar duydu kaba kulaklar. Etrafında neşelendi kralın büyük umutlar. Soytarının yarattığı yüzler karşısında kandırıldılar normal insanlar. Yücelttiler şeytan ruhlu cüceyi. Kapı önlerine birer mum diktiler. Andılar kralla beraber onun ismini. Kralın gücü tükendi. Hayallerin ülkesinde. Soytarıya kandığı yerde. Günlerden birinde her sabah olduğu gibi bir yağmur ansızın başladı. Kral soytarıyla güne başladı. İkisi beraber, ikisi yalnız ıslandı. Kral soytarıyla güne başladı. Yağmur gelirken geride, yüce kral bir dakika durakladı. Soytarıyla saklambaç oynadı. Geriden gelen yağmur dinmişti. Yüce attan inmiş, soytarı ata binmişti. Bağla dedi soytarı, yüce krala gözlerini. Unutma, dinle yürürken benim sözlerimi. Kral yürüdü, ayağı taşa takıldı. Ağzı yüzü kana bulandı. Toz toprak içinde kaldı yüreği ama umudu aldanmadı. Geriden gelen yağmur dinmişti. Yüce attan inmiş, soytarı ata binmişti. Bir merdiven var dedi soytarı. Ortası dimdik, yan tarafta basamakları. Kral attı adımını, bir de ne görsün. Kayıyordu ayakları. Kral pes etmedi, yalın ayak kaldı. Deriden yapılan çizmeleri diklikte yuvarlandı. Yüce merdivenin üstündeyken cüce attan inmişti. Kralı güçlüğe itip kendi basamakları seçmişti. Kral yılmadı, kalktı ayağa. Kral düştü, kalktı ayağa. Kulağına gelen seslere inanmadı. Umutsuzluğa kapılmadı. Neyse yarattığı ya öldürecekti onu ya yeşertecekti. Kral yılmadı, kaydı ayağa. Kral düştü, kalktı ayağa. Rüzgarın gücüyle çözüldü gözlerinin bağı. Az kalmıştı. Cüce basamakta, o dimdik yamaçtaydı. Yolun sonu yukarıdaydı. Kral yılmadı, kaydı ayağa. Kral düştü, kalktı ayağa. Tam en tepeye ulaşmıştı. Elini bu dimdik yamacın tepesine atmıştı. Bir de ne görsün, gökyüzü renklere boyanmıştı. Cüce karşısında, eli askıda kalmıştı. Kral yılmadı, kaydı ayağa. Kral düştü, kalktı ayağa. Kılıcını çıkardı, mermer yamaca sapladı. Aşkın hayalinde cüceye kandı.